Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel ve basit bir atıştırmalık tarifi vereceğim. Ee, mısır gevreğiyle, fındıkla yapılan bir atıştırmalık. Bunun için şöyle yüz yirmi beş gram teremyağ margarin şöyle eriyecek burada. Evet arkadaşlar, bayağı eridi. Bakın şöyle Ülker Metro çikolatalardan içerisine atıyorum. üç tanesi yeterli. Şimdi bunların erimesini sağlayacağım. Evet, rengini de görüyorsunuz, bu şekilde oluyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi çikolatalarımız eridi. Bir yemek kaşığı da bal ekliyorum. Evet, şöyle. Balı da eritiyorum. Balımızı da erittik. Sırada bakın şöyle iki yüz mililitrelik bir su bardağını dolduracak kadar fındık ekledim. Evet. Arkadaşlar son olarak da iki yüz gram ya da hani isteğinize göre iki yüz elli gram da yapabilirsiniz. Mısır gevreğimi ekledim. Şöyle karıştırıyorum. Fazla değil, bir iki de dakika kadar karıştıracağım. Ondan sonra hemen e, şekil vereceğim. Evet, neredeyse tamam. Bu kadar. Yani e, başka bir malzemeye gerek yok. Evet arkadaşlar, gelelim sunum aşamasına. Bakın e, altını kapattım. Bir tur daha karıştırdım. Şimdi şöyle bir fincan aldım elime. İçerisine bunlardan koyuyorum. Ve şöyle üzerinden yerleşmesi için hafif bastırıyorum. Evet, sonra da şöyle kalıbıma ters çeviriyorum. Evet. Bakın bu şekilde. Şimdi yine tekrar alıyorum.
Evet, bu defa şöyle biraz daha bastırarak gideceğim. Evet. Şöyle bastırıyorum. Ve yine şöyle bırakıyorum. Evet. Bakın. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde gösterebilirim. Bu şekilde bir sunum tabağına aldım. iki yüz gramla bile bakın on tane bu şekilde atıştırmalık çıktı. Tabii ben biraz büyük yaptım. Siz isterseniz böyle daha küçük bir kalıpla yapabilirsiniz. O zaman on altı on yedi tane çıkabilir. Bakın şöyle göstereyim. Enfes bir atıştırmalık. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.